Evet, aslında beklediğimiz, düşündüğümüz bir maç oldu. Sadece rakibimizin yeni 3-4 tane oyuncusu vardı. Onların vereceği reaksiyonu tam olarak hesap edememiştik ama <clears throat> onlara da o reaksiyonu verdirmedik diye düşünüyorum. Bugün özellikle oyuncularım hakikaten çok iyi bir oyun sergilediler. Özellikle taktik disipline çok bağlı kaldılar. Ve bunun da semeresini aldılar. İkinci yarıya galibiyetle başlamak güzel. <clears throat> Özellikle aynı puanda olduğumuz rakibimiz karşısında. Ama ligin zorluğu şimdi başlıyor. Bundan sonra başlıyor diyebilirim.
Bizim adımıza Boluspor camiası adına talihsizliklerin, şanssızlıkların devam ettiği bir sezonu yaşıyoruz. Ligin devre arasında kamp programında çok kaliteli çalışmalar yapmıştık. Bu maçta beklentilerimiz çok fazlaydı. Takımımıza yeni kattığımız oyuncularla beraber lige güçlü bir başlangıç yapmak tek arzumuzdu. Maalesef bugün bunu gerçekleştiremedik. Oyuncularımızın adaptasyon sıkıntısı oldu. Futbol biliyorsunuz %50 şans ve %50 yetenek işi. Şanssızlık bizim yanımıza hala devam etmekte. Ama biz güçlü insanlarız, güçlü bir ekibiz. Yeni katılan arkadaşlarımızla beraber bu maçı unutup önümüzdeki maça, Adana Demir maçına çok yüksek bir enerjiyle, yüksek bir konsantrasyonlara çakıp takımımızın motivasyonunu hemen yukarıya çekip kaliteli çalışmalarla bu maçın telafisini yapmaya çalışacağız. Oyunu yorumlamam gerekiyorsa ilk 25 dakika oyunsal anlamda adaptasyon problemi yaşadık ve 25. dakikadan sonra oyuna ortak olduğumuzu düşünüyorum. Daha sonrasında yediğimiz bir talihsiz bir gol var. Arkasından bir duran top, yine bizim adımıza talihsiz goller. Ve bizim direkten dönen topumuz, çizgiden çıkan topumuz, attığımız şutların olmadığı bir maç yaşadık. Ben Osmanlıspor'u tebrik ediyorum. Biz bu süreci en iyi şekilde camiamızla bütünleşerek, hep birlikte hareket ederek aşabileceğimizi düşünüyorum. Bu maçı unutup dediğim gibi tekrar Adana Demir maçına konsantrasyon yapacağız ve inşallah Adana Demir maçından 3 puanla dönmek en büyük arzumuz olacak. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.